Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yayınımıza başlamadan önce herkes kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmasın. Şimdi bir önceki part 1 dediğimiz videomuzda Roma kalelerini gösterdik. Size söylemiştim çok güzel bir Roma havuzu var diye. Şimdi Roma havuzunun yanına geldik. Şimdi size hemen Roma havuzundan başlayayım anlatmaya. Arkadaşlar üye olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar evet, size çok güzel bir şaheser Roma yapısından bahsedeceğim. Bakın burası Roma'nın havuzu olarak geçer. Roma havuzu. Yani şurası aslında denge havuzu. Denge havuzu dediğimiz ne? Ana havuz. Bakın arkadaşlar burası ana havuzumuz. Ana havuzun içindeki suyu dengede tutabilmek için kenarına bu şekilde denge havuzu yaparlar. Görüyorsunuz su sarnıçlarını burada görüyorsunuz. Yapı çok güzel. Şöyle göstereyim size. Ve Roma yapılarını göstereyim. Taşlı işlemeleri görüyor musunuz? Müthiş bir Roma'daki işçiliği görüyorsunuz şu anda. Yani havuz deyip geçmeyin. Roma işini çok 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 iyi yapıyor arkadaşlar. Blok taşlarıyla beraber bakın işlemeleri görüyor musunuz? Taşları teker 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 işlemiş. Ve ben size taşların işlendiği yeri de şöyle göstereyim. Bakın burası taş işleme yeri. Bakın burası taş işleme. Yani buradaki şuradaki işleme taşların curufları orada kalmış. Ve burası denge havuzu dediğimiz yer. Asıl ana havuzumuz burası. Bakın. Müthiş bir şekilde burada havuzumuz var. Normalde burası toprak dolmuş. Yaklaşık burası 6-7 metre derinliğinde olur. Onu da söyleyeyim. Şöyle hemen girişine doğru gidelim beraber. Hep beraber görelim işlemesini. Roma'nın yapısını. Hani eski tarih diye bundan 2000 yıl önce, 3000 yıl önce yaşamış diye bu insanlar normal dağ adamları değil. Yani ne kadar sanatkar olduklarını, ne kadar güzel işçilik yaptıklarını size şimdi göstereceğim. Burası herhangi bir şekilde bir yapı olmadığı halde, ev olmadığı halde sadece ve sadece su. Su için ya, su havuzu olduğu halde şimdi ben size işlemeyi göstereceğim. Zaten biliyorsunuz biraz önceki videoda çektiğimiz gibi şurası kalemiz. Hemen bunun üst tarafında bir kalemizden görünmüyor. Ve oradan buradan aşağı indiğimiz zaman buradaki su havuzumuza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar burası da aynı.
Buradaki sudan çıktığı zaman buradaki sisteme gelebilir. Bunlar daha sonradan yapılmış da olabilir. Haberiniz olsun. Ama asıl güzellik burada arkadaşlar. Burası iniş merdivenimiz. Birazcık harap olmuş maalesef ama ben size tekrardan göstereceğim. Şimdi burası normalde şurası yaklaşık 6-7 metre derinliğinde bir havuz, yani su havuzu olarak geçerli. Buradaki kaledeki askerler ve buradaki yaşayan insanlar için su depolama yeri diye geçer. Onu söyleyeyim. Buradan bir merdiven aşağı doğru iner. Su şeyinde, boyutunda böyle iner. Şu anda havuzun içindeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Size şimdi Roma'nın tarihi yapısından, yani ne kadar özenli yaptıklarından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Horasan olmasına rağmen Horasanların içerisinde küçük küçük taşlarla şekil vererek müthiş bir duvar yapısı yapmışlar. Yani mimari yapı yapmışlar. Şöyle karşıdan baktığınız zaman müthiş. Tabi buraları defineci arkadaşlar kazmış ama su havuzundan bir şey bekleyemezsiniz. Burası niye toprak dolmuş arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Tabii ki zamanla burada herhangi bir şekilde temizlik yapılmadığı için şu yükseklerden gelen taş, toprak burayı doldurmuş. Normalde benim şu anda burada dışarıyı görememem lazım. Yani burası 6-7 metre aşağıda olması gerekiyor. Ama maalesef bakımsızlıktan ve herhangi bir şekilde bakım olmadan bu hale gelmiş. Aslında bu tarz yerleri devletimiz koruma altına alsa, kazı çalışmasını yapsa burada müthiş bir şekilde bir mimari yapıyı ortaya çıkaracak. Onu göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, blok taşlarını kese kese buraya resmen blok taşlarıyla örme yapmışlar. Görüyorsunuz bu şekilde. Normalde burada her noktada, daha doğrusu her şu, bakın bu su olukları, yani doğadan gelen oluklar, doğadan gelen sular, suyun, daha doğrusu toprağın altından gelen sular bu oluklardan buraya dökülür. Normalde buralarda her 2 metrede bir bu oluktan olması gerekiyor. Etrafı komple bu oluklarla çevrilmesi gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Ve gerçekten müthiş bir yapı. Şimdi mimarisini gösterdim. Size dışarıdan bunun nasıl göründüğünü göstereyim bir de. Burada herhangi bir şekilde malzeme olmaz. Demek istediğim bu, bakın. Orada oluk var. Gördünüz mü? Oluk. İşte bu oluklardan burada etrafta her 2 metrede bir oluk olması gerekiyor. Bunlar buradaki havuzun içerisine su toplama olukları. Yani toprağın altındaki suyu dahi içeriye alsın diye bu olukların mimarisini yapmışlar. Demek ki bu Roma'daki yaşayan insanlar bu işi hakkıyla yapıyor arkadaşlar. Yani eski medeniyet deyip geçmeyin.
Şöyle hemen size dışarıdan nasıl göründüğünü göstereceğim. Evet. Pardon, düşüyordum. Bu arada yürürken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Elimden geldiği kadar size tanıtım videosu yapacağım. İşte bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Burası da dışarıdan görünüş. Büyük bir havuz. Şuradaki havuz, şuradaki havuz. Şuradaki havuzun dengeleme havuzu olarak geçer. Yani buradaki suyu dengeleme havuzu olarak geçer. Onu söyleyeyim size. Daha doğrusu oradan ihtiyaçlarını da görebilirler. Buradan dengeleme havuzu olarak geçer. Mimari sistemi. Bu bir Roma mimarisidir. Onu söyleyeyim. Şurası girişi. Şuradan merdivenler olur. Burada su birikir. Daha demin de söylediğim gibi şurada bir şeyimiz var. Kalemiz var. Burada bir kalemiz var. Yani burada yaşantı. Zaten bir önceki videomuzda şu yukarıda nekropol mezarlarını ve nekropol alanını gösterdim size. Bakın, görüyor musunuz taşları? İşte bu taşlar işlenmiş, daha doğrusu kaledeki veya da buradaki işlenmiş taşların curufları. Yani çöpe çıkmış hali. Burası, bakın burası ve burası. Yani bu bölgede çöpe çıkmış taşlar var. Mükemmel bir şekilde havuz yapmışlar. 10 numara bir Roma havuzu arkadaşlar. Sakın arkadaşlar bize üye olmayı unutmayın. Çünkü biz zirvedeki insanlar her zaman 10 numara yerler çeker. Üye olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videonun devamı gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hoşça kalın, güzelce kalın.